Herkese merhabalar. Bu videomuzda M P U altmış elli ivme sensör ve jiroskop hakkında bilgi vereceğim. Nedir M P U altmış elli? üç eksenli bir ivmeölçer ve üç eksenli bir jiroskop sensörünü tek bir çipte birleştiren altı serbestlik derecesine sahip bir hareket sensörüdür. Nedir altı serbestlik derecesi? üç boyutlu uzayda katı bir cismin altı mekanik hareket serbestliği anlamına gelir. InvenSense firması tarafından üretilmiştir. İvme sensörleri X, Y, Z eksenlerinde hareketi ve yer çekimi kuvvetini ölçer. Jiroskop ise X, Y, Z eksenlerinde açısal hızları yani derece bölü saniye şeklinde ölçüm yapar. M P U altı bin ellide dahili bir D M P yani dijital hareket işlemcisi de vardır. Bu sayede ivme ve jiroskop verilerini işleyip birleştirerek daha doğru sonuçlar elde edebiliriz. M P U altmış elliyi daha yakından görecek olursak yakınlaştıralım. Şu şekilde daha yakından görme imkanımız var. İsterseniz önce bu ivmeölçer nasıl çalışır onu bir görelim. Daha sonra da ivme ölçerin özelliklerinden bahsedelim. Evet, ivme ölçerin nasıl çalıştığını anlatabilmek için bizim eğitim sitemizden devam edelim. Eğitim sitemiz içerisinde M P U altmış elli ivme ve gyro sensörü nedir, nasıl çalışır isimli bir makalemiz var. Bunun içerisinde nasıl çalıştığı ile ilgili bilgiyi anlattık. İsterseniz buradan anlatmaya başlayalım. M P U altmış elli içindeki M E M S yani mikro elektro mekanik sistemler sayesinde hareket algılaması yapar. Bu yapı bir silikon yonga üzerine inşa edilmiş, mikro işlenmiş bir yapıdır. İvmeölçer cismin doğrusal hareketini tespit eder, sallanma, düşme, eğilme gibi ve buna göre de verileri gönderir. Bakın burada bir çalışma şekli var ivme ölçerin. Burada asılı bir kütle, sabit plakalar, silikon bir levha alt tarafta, polisilikon yaylar ve kapasitenin değişimini buradan animasyonlu bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Bu yapı polisilikon yaylarla askıya alınmıştır. Yapının X, Y veya Z eksenleri boyunca ivmelendiğinde sapmasına izin verir. Sapma sonucunda sabit plakalar ile askılı yapıya bağlı plakalar arasındaki kapasitans değişir. Kapasitanstaki bu değişim o eksen boyunca ivmelenmeyle orantılıdır. Sensör bu kapasitans değişimini işleyerek analog çıkış voltajına dönüştürür diyebiliriz. Peki bunun içindeki jiroskop nasıl çalışır? Jiroskop cismin açısal dönüşünü ölçer. Yani sağa sola dönüş, yuvarlanma gibi. M E M S sensörü sürekli salınımlı bir hareketle korunan, şekilde işaretlenmiş olan M bir, M iki, M üç ve M dört olmak üzere dört parçadan oluşur. Yatay düzlemde aynı anda içe ve dışa doğru hareket ederler. Yapıyı döndürmeye başladığımızda hareket eden parçalara etki eden kuvvet titreşimin yataydan düşeye doğru değişmesine neden olur. Buradaki açısal dönüşün uygulandığı eksene bağlı olarak üç farklı mod vardır. Roll, pitch ve yaw. Temel olarak bu üç mod ne anlama gelir?
Bunu boşlukta hareket eden bir uçak örneğiyle açıklayalım isterseniz. Dronlar ya da uçaklar sapma, eğim ve yuvarlanma gibi farklı terminolojiler kullanır. Bakın buradaki şekillerde de şuradaki üç boyut düzlemde yaw'ın, pist ve rolün hangi anlamlara geldiği gözükmekte. Bakın rol dediğimiz uçağın sağa sola hareket etmesi, pitch dediğimiz öne ve arkaya doğru hareket etmesi, yaw dediğimizde aşağı yukarı doğru hareket etmesi şeklinde. Uçağın önden arkasına uzanan eksene biz yuvarlanma, rol adını veriyoruz. Uçağın solundan sağa doğru uzanan eksene eğim, uçağın yukarıdan aşağıya doğru uzanan eksene ise yaw yani yalpalama adını vermekteyiz. Buradan göründüğü üzere uçak üç farklı hareket yapabilmekte. Bu hareket yapısına göre modülün çalışma prensibine de isterseniz bir bakalım. Rol yuvarlanma modu X ekseni boyunca açısal bir hareket uygulandığında buradaki M bir ve M üç plakaları düzlemden yukarı ve aşağı doğru hareket edecek. Bu yuvarlanma açısında da bir değişikliğe neden olacak. İşte biz buna rol yani yuvarlanma modu adını veriyoruz. Pitch perde modu Y ekseni boyunca açısal bir hareket uygulandığında M iki ve M dört plakaları düzlemden yukarı ve aşağı doğru hareket edecek. Bu perde açısında bir değişikliğe neden olacak. İşte biz buna pitch yani perde modu adını veriyoruz. Bir diğer modumuz ise yaw yani yalpalama modu. Z ekseni yani dikey eksen boyunca açısal bir hareket uygulandığında M iki ve M dört plakaları zıt yönlerde yatay olarak hareket edecektir. Bu yaw açısında bir değişikliğe neden olacak. Dolayısıyla biz buradaki moda ise yaw modu adını vermekteyiz. Bu şekilde sürekli hareket kapasitans değerinde bir değişime neden olacak ve bu değişim algılama yapısı tarafından tespit edilerek voltaj sinyaline dönüştürülecek. üç eksenli dijital jiroskopun M E M S yapısı kalıbı da bakın şekil olarak burada gözükmekte. Buradan da bu kalıbın içerisinin nasıl olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz. Şimdi isterseniz gelin M P U altmış elliyi daha yakından tanıyalım. Özelliklerini ve devreye bağlanışını bir görelim. M P U altmış ellide sekiz adet pin bulunmakta. Bakın yakından görünüşü bu şekilde. Şuradaki çipimiz bizim. Buradaki çip işlevi yapmakta. Pinlerimiz ise V C C pinimiz, yani modüle güç sağlayan artı beş volt bağlantısı. Bu Arduino'da V C C pinine bağlanacak. G N D pinimiz topraklama pini, Arduino'da G N D pinine bağlantı yapılacak. S C L pini I iki C arayüzü için seri saat pini Arduino'da S C L pinine, eğer Arduino'da S C L pinini kullanmazsanız A beş pinini de kullanabilirsiniz. S D A pini veri pini Arduino'da S D A pinine bağlanır. A dört pini de bu pin için kullanılabilir. X D A yardımcı seri veri pini, diğer I iki C sensörlerin S D A pinini M P U altmış elliye bağlamak için bu pin kullanılabilir.
X C L ise yardımcı seri saat pini. Diğer I iki C sensörlerin S C L pinini yine M P U altmış elliye bağlamak için kullandığımız pin. A D O, M P U altmış elli ile diğer I iki C aygıtlar arasındaki çakışmaları önlemek veya iki M P U altmış elliyi aynı I iki C veri yoluna bağlamak için kullanılır. A D O pini aynı zamanda modülün I iki C adresini de belirler. Bu pin dört nokta yedi kilo ohm dirençle low durumuna çekilir. Bu nedenle A D O pinini kullanılmadığında varsayılan I iki C adresi Arduino içerisinde sıfır x altmış sekizdir. Yani sıfır çarpı altmış sekiz şeklinde Arduino kodlamasında bunu belirtebiliriz. In kesme pini, yani kesme çıkış pinidir. M P U altmış elli hareketlerin algılanması üzerine bir kesme üretecek şekilde programlandığında bu pini kullanabiliriz. M P U altmış elli modülü Arduino ile I iki C arayüzü üzerinden iletişim kurar. İki farklı I iki C adresini destekler. sıfır x altmış sekiz veya sıfır x altmış dokuz. Bu aynı veri yolunda iki M P U altmış ellinin kullanmasına veya veri yolundaki diğer cihazlarla adres çakışmalarının önlenmesine olanak tanır. Modül üzerindeki bu A D O pinini bağladığımızda varsayılan I iki C adresi sıfır altmış sekiz. Eğer A D O pinini bir enerjiye bağlarsak, beş volta ya da üç nokta üçe bağlarsak buradaki low durumu high konumuna çekilir ve I iki C adresi olarak da sıfır x altmış dokuzu kullanmamız gerekecektir. Bu M P U altmış ellinin özellikleri nedir? üç eksenli bir jiroskoptur. Aynı zamanda üç eksenli bir ivme ölçerdir. Her kanal on altı bit A D C yani analog dijital dönüştürücüye sahiptir. Her bir ekseni örneklemek için voltajı sayısallaştırmakta kullanılır. bin yirmi dört bit FIFO ara belleğine sahiptir. Dijital çıkış sıcaklık sensörü mevcut. Yani altmış elli içerisinde eksi kırk ile artı seksen beş derece arasındaki sıcaklıkları artı eksi bir santigrat hassasiyetle ölçebilen gömülü bir sıcaklık sensörüne sahip. Fakat bu sıcaklık sensörü ortam sıcaklığını ölçmez. Silikon kalıbın sıcaklığıyla ilgilidir. Bu ölçümler genellikle ivme ölçer veya jiroskop kalibrasyonu telafi etmek veya sıcaklık değişimlerini tespit etmek için kullanılır. Aynı zamanda içerisinde entegre dijital hareket işlemcisi yani D M P'de mevcuttur diyebiliriz. Peki bu altmış elliyi nerelerde kullanabiliriz? üç D uzaktan kumandalarda kullanabiliriz. Bu giyilebilir sağlık ekipmanlarını izleme cihazlarında kullanabiliriz. Drone konum kontrollerinde kullanabiliriz. Robotik kol kontrollerinde kullanabiliriz. El hareketi kontrol cihazlarında bununla işlevler yapabiliriz. Kendi kendini dengeleyen robotta kullanabiliriz. Yani bunun aslında bir sürü kullanım alanları mevcut diyebiliriz. Bunun Arduino bağlantısı için sadece dört pini kullanmamız yeterli.
V C C, G N D, S C L ve S D A'yı kullandığımızda Arduino bağlantısını yapmış oluruz. İsterseniz bununla ilgili bir bağlantı yapalım. M P U altmış elli sensörün bir test programını çalıştıralım. Sensörden verilerimizi alıp sensörümüzü bir test edelim. Bunun için görüntüyü şu şekilde biraz uzaklaştırayım. Buradaki V C C'den Arduino'nun beş voltuna, G N D üzerinden Arduino'nun G N D'sine, S C L pininden Arduino'nun S C L girişine ve S D A pin çıkışından da Arduino'nun S D A pinine bağlantımı yapıyorum. Eğer bu çıkışlarınız yoksa Arduino'da A dört A beş pinlerini de burada kullanabilirsiniz. Bağlantım bu şekilde. Şimdi isterseniz bilgisayar başında kodlarımızı görelim. Arduino kartımıza gönderip çalışmasını hep birlikte bir test edelim. M P U altmış elliyi test etmek için Arduino programımı açtım. İçerisine kodları ben yükledim. Şimdi bu kodlarla ilgili açıklama yapacağım size. Yukarıda bununla ilgili bir açıklama satırı ekledim. Hemen alt tarafına I iki C haberleşmesi için gerekli olan wire kütüphanesini buraya yazdım ve hemen onun altına da M P U altmış elli yani sensör kütüphanesini buraya ekledim. Bu kütüphane bize daha az kod yazmamıza ve devrenin daha kararlı çalışmasına neden olacak. Sizler bu kütüphaneyi bizim eğitim sitemizde bulabilirsiniz. Linkini açıklamalar kısmında vereceğim. Hemen altına geliyorum. M P U altmış elliye bir isim veriyorum. Ben sensör ismini verdim. Burada bunu bu şekilde tanımladım. Void Setup'ın içerisinde seri haberleşmeyi burada başlattım. I iki C haberleşmesini başlattım ve M P U altmış elli sensörümüzü burada başlattık. Daha sonra dedik ki eğer sensörde bir bağlantı varsa, bağlantı başarılıysa bana seri monitörde bağlantı başarılı şekilde yazsın. Eğer değilse bağlantı hatası versin diye buraya bir kod yazdım. Daha sonra void loop'un içerisine geldim. X, Y, Z eksenlerindeki ivme değerlerini almak için buraya int on altı alt tire t, yani bunu int yerine int on altı t de kullanabiliriz. Bu da bir değişken tanımlama komutumuz. A X, A Y ve A Z olarak X, Y, Z eksenlerinin ivme değerlerini burada tanımladım. Hemen onun altına da jiroskop için X, Y, Z'nin G X, G Y ve G Z olarak değerlerini tanımladım. Ve altına geldim. Dedim ki sensördeki hem ivme hem de jiroskop verilerini okumasını istedim burada. Ve onun altına gelip dedim ki bana ivme yaz yazı olarak, hemen yanına da almış olduğun ivme değerlerini seri port ekranında göster. Hemen yanına da jiroskoptan aldığın verileri yaz dedim ve sıfır nokta beş saniyelikte bir bekleme süresiyle verileri devamlı seri port ekranında göstermesini istedim. Şimdi biz seri port ekranında bunları göreceğiz. Gördüğümüz zaman da bununla ilgili de bir açıklama yapalım. Kodlarımın doğruluğunu isterseniz bir bakalım. Kodlarımda bir hata var mı? Derleme tamamlandı. Bir hata yok. Arduino'mu bilgisayara bağlıyorum. Yukarıda Arduino'nu COM portum seçili ve kodları Arduino kartıma gönderiyorum.
Şu an kodların yüklemesi tamamlandı. Şimdi isterseniz devrenin çalışmasına hep birlikte bir bakalım. Yukarıdan seri monitörümüzü açalım. Bakın bağlantı başarılı dedi ve sensörümden veriler gelmeye başladı. Bu verileri isterseniz biraz açıklayalım. Bunları açıklamadan önce şuradaki kod satırlarında bazı şeylerden bahsedeyim. Buradaki int on altı T türümüz kod kısmında da bahsettiğim gibi eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz ile otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında tam sayıları tutan bir değişkenimiz. Bu yüzden biz bunu normal int yerine buradaki komutu kullanabiliyoruz. GetMotion altı komutumuz M P U altı bin elliden yani altı eksenli veriyi çekmeye yarayan bir komut. Burada ivme olarak aldığımız A X, A Y ve A Z değerleri G kuvveti cinsinden bize gelmekte. G X, G Y ve G Z açı değerleri derece bölü saniye cinsinden seri porta aktarılan değerler. Yani ivme değerlerimiz bizim ham değerlerimiz. A X dediğimiz X eksenindeki ivme, A Y dediğimiz Y eksenindeki ivme, A Z dediğimizde Z eksenindeki ivme. Yani aslında yer çekiminin yönü diye tabir edebiliriz A Z'ye. Bu değerler cismin hangi yönde ne kadar hızlandığını bize gösteren değerlerdir. Örneğin cihaz hareketsiz yere konmuşken A Z değerimiz bizim yaklaşık on altı bin üç yüz seksen dört civarında bir değer göstermekte. Bakın bizim normalde de deney tahtamız, breadboard'umuz masada düzlem üzerinde duruyor. Bakın buradaki değerler de on altı bin sekiz yüz gibi. Tabi bu masanın eğimiyle alakalı, düzlemin düz olmasıyla alakalı ama yaklaşık bu değerler gözükmekte. on altı bin üç yüz seksen dört değeri de bir G civarında olan bir değer diyebiliriz. M P U altmış elli artı eksi iki G, dört G, sekiz G ve on altı G gibi farklı ölçüm aralıklarında da çalışabilmekte. Eğer sensörün ivme ölçer hassasiyeti artı eksi iki G değilse, yani daha yüksekse, örneğin dört G veya sekiz G gibi ayarlanmışsa bizim buradaki maksimum değer on altı bin üç yüz seksen dördün üstüne de çıkabilir. O yüzden biz burada dört G gibi bir ayar varsa eğer sensörde maksimum artı eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekize kadar bir değerde alabiliriz. Yani seri porttan da bunu görebiliriz. Jiroskop verilerimiz ise G X X ekseni etrafındaki dönüş hızını, G Y Y ekseni etrafındaki dönüş hızını, G Z ise Z ekseni etrafındaki dönüş hızını bize vermekte. Bunlar yine tabii ki ham değerler. Bu gelen değerler cihazın hangi eksen etrafında ne kadar dönmekte olduğunu gösteren değerler bunlar. Örneğin bir eksende döndürdüğümüzde o eksene ait G değeri de değişir. Jiroskop minimum değeri eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekizdir. Maksimum değeri ise artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi olarak vermektedir. M P U altmış elli sensörü varsayılan olarak sensör verilerini, yani ham verileri bize göstermekte. Burada bakın bir veriler var. Şu şekilde bir ivme değeri, mesela bir tanesini okuyalım.
Eksi bin yüz on iki var. Eksi iki yüz otuz altı mesela on altı bin dokuz yüz gibi bir değer vermiş burada. Jiroskopta ne vermiş? Eksi dört yüzlerde, artı otuzlarda ve yaklaşık yetmiş yüz gibi de değerler vermekte. Bu bize aslında şunu söylemekte. Buradaki değerde cihaz sabit durduğunu, X ve Y eksenlerinde hafif eğimli durduğunu bize ifade etmekte. A Z değerimiz bizim şuradaki değer on altı bin yedi yüz sekiz yüz civarında bir değer gösteriyor. on altı bin üç yüz seksen dört yer çekimi kuvveti olduğu için bu değeri biz normal olarak kabul ediyoruz. G X, G Y ve G Z değerleri bakın burada düşük değerler. Çünkü niye? Sensörümüz şu an dönmüyor. Ama bir şey var burada, hafif, tam da sıfır değil, veriler bu şekilde geliyor diyebiliriz. Şimdi isterseniz breadboard'umuzu şöyle bir hareket ettirelim. Buradaki değerlerin değişip değişmediğini bir kontrol edelim. Evet, şu şekilde breadboard'umun bir ucunu kaldırıyorum şöyle. Dikkat ederseniz şuradaki A Y ekseni etrafından gelen verilerin değiştiğini görüyoruz. Eksi olarak artmakta. Eksi yedi bin civarlarına geldi, sekiz bin civarlarına. Bakın tekrar indiriyorum bu köşeyi. Ne oldu? Eksi iki yüz dörtlere indi. Diğer köşesini kaldıralım breadboard'un. Diğer köşesini kaldırdığım zaman da bakın o taraf artı olarak artmaya başladı. Şu an dört bin beş yüz dört bin yedi yüzlerde A Y değerleri. Tekrar yerine bırakıyorum. Şimdi bana ve karşıya doğru çevireceğim. Karşıya doğru çevirdiğim zaman breadboard'umu hangi değerimde bakın değişme oldu? Soldaki değerimde değişme oldu. Bakın A X değeri eksi olarak dikkat ederseniz büyümeye başladı. Breadboard'umu şöyle kendime doğru yönlendiriyorum. Bu sefer de bakın artıya doğru değişmeye başladı. Bu şekilde verileri alma imkanımız var. Sensörümüzü döndürdüğümüzde bakın şöyle jiroskop tarafından da verilerin değiştiğini görebiliyorsunuz. Şöyle yukarı aşağıya kaldırdığım zaman da verilerin değişti. Bu şekilde buradaki hareket değerlerinin hangisinin oynadığınızı keşfederek birçok projelerinizde bunu kullanabilirsiniz. Biz bir sonraki videoda servo motor çalıştıracağız. İki tane servo motorumuzu buna bağlayıp robot kol hareketi, sağa sola, ileri aşağı el hareketinin nasıl yapılabildiğini göstermiş olacağız. Bir sonraki videomuzda ise deprem sensörü yapacağız bununla ilgili. Sarsıntıyı algılayan bir deprem sensörü. Hem L E D diyot buzzer'la çalışacak şekilde bir videomuz olacak. Hem de L C D ekrandan okuyacak şekilde hafif sarsıntı, orta sarsıntı, şiddetli sarsıntı şeklinde de bir videomuz olacak. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.